8 Haziran 1924, iki adam Everest Dağı'nın zirvesine yakın dondurucu bulutların içinde kayboldu. Yüksek irtifa keşiflerinin öncüleri olan George Mallory ve Sandy Irvine bir daha asla canlı olarak görülmedi. Bir asırdır dağcılar, tarihçiler ve komplo teorisyenleri şu soruyu soruyorlardı: Yok olmadan önce zirveye ulaştılar mı? Şimdi, şaşırtıcı bir şekilde Sandy Irvine'nin kalıntıları ya da ayağı olduğuna inanılan şey keşfedildi. Bu, Everest'in en büyük gizemini nihayet çözebilir mi? 1924'te George Mallory ve Andrew Sandy Irvine, Everest Dağı'na giden 3. İngiliz keşif gezisinin bir parçasıydı. Henüz 22 yaşında olan Irvine, acemi bir tırmanıcıydı ancak oksijen ekipmanını modifiye etme konusunda uzmandı. Bu, son zirve teklifleri için önemli bir varlıktı. İkili, 8 Haziran'da Camp V'dan tırmanışlarına başladı. En son Noel Odell tarafından ikinci adım yakınlarındaki bulutların arasından görüldüler. O andan sonra hiçbir şey olmadı. Radyo bağlantısı yoktu, geri dönüş yoktu. Dağ onları bütünüyle yutmuştu. Dünya şok olmuştu. Ölmeden önce zirveye ulaşmışlar mıydı? Eğer ulaşmışlarsa, Edmund Hillary ve Tenzing Norgay'ı 29 yıl geride bırakmış olurlardı. Spekülasyonlar arttı. Bazıları Irvine'nin başarılı bir zirvenin kanıtını tutabilecek bir Kodak kamera taşıdığına inanıyordu. O zamandan beri birçok keşif gezisi, özellikle de ulaşılması zor kamera olmak üzere, nihai soruyu yanıtlamayı umarak kalıntılarını aradı. 1999'da Mallory'nin bedeni bulundu. Sağlam, ürkütücü bir şekilde korunmuş, ölümcül bir düşüşe işaret eden yaralarla. Yine de Irvine kayıptı ve bu da gizem ateşini daha da körükledi. Araştırmacılar, onu bulabilseydik belki gerçeği öğrenebilirdik dediler. O an sonunda geldi. Bir asır sonra. 1999 Mallory ve Irvine araştırma seferi, kalıntılarını bulmak için yapılan ilk büyük girişimdi. Dağcıların onlarca yıllık gözlemlerinden elde edilen ipuçlarını kullanarak kuzey yüzünü taradılar ve sonunda Mallory'nin cesedini buldular. Yüzüstü yatıyordu. Kaburgaları kırıktı ve ip izleri vardı. Muhtemelen Irvine bağlıyken düştüğünü gösteriyordu. Mallory'nin gözlüğü cebindeydi. Bu da düşüşün gün batımından sonra gerçekleştiğini gösteriyordu. İlginç bir şekilde zirveye koymayı planladığı karısının fotoğrafı kayıptı. Bu yokluk tartışmayı alevlendirdi. Mallory zirveye çıktı ve inişte düştü mü? Irvine'nin cesedi ve kamerası hala kayıptı. Ta ki 2024'e kadar. Birçok keşif daha sonra geldi. 2001, 2010 ve hatta 2023'te dronelarla. Everest'in kuzey yüzü tehlikeli ve sürekli değişen bir yer. Kar ve kayanın altında sırlar saklıyor. Ancak sonunda bir ipucu ortaya çıkacak ve efsaneye yeni bir ışık tutacaktı.
Ekim 2024'te tırmanıcı ve film yapımcısı Jimmy Chin liderliğindeki National Geographic destekli bir ekip anıtsal bir keşif yaptı. Central Rongbuk buzulunun yakınında, yaklaşık 8200 metre yükseklikte buzdan dışarı çıkmış bir bot görüldü. İçinde bir insan ayağı vardı. Soğuktan dikkat çekici şekilde korunmuştu. Yakınlarda, keşif üyeleri baş harfleri ACC Irvine olarak etiketlenmiş çürüyen bir çorap buldular. Bot, 1920'lerin tırmanma stiline aitti. Irvine'nin bilinen ekipmanıyla tutarlıydı. DNA testleri devam ediyor. Ancak kanıtlar bunun gerçekten Sandy Irvine olduğunu güçlü bir şekilde gösteriyor. Bu keşif, onlarca yıldır Everest'teki en önemli keşif olarak kabul ediliyor. Ekip ayrıca, Irvine'nin cesedini kurtarmaya çalışan 1933 keşif gezisinden kalma eski tırmanma ekipmanlarının ve bir oksijen tüpünün kalıntılarını buldu. DNA tarafından henüz doğrulanmamış olsa da, konum ve eserler ikna edici bir dava oluşturuyor. Şimdi soru şu: o donmuş mezarın içinde başka neler gömülü? Bot ve ayak şu anda koruma ve adli analizden geçiyor. Hala İngiltere'de bulunan Irvine'nin ailesi karşılaştırma için DNA sağladı. Adli antropologlar aşınma kalıplarını, kemik yapısını ve ayrışmayı inceliyor. Çorap etiketi, yüzyıllık kumaş için nadir görülen bir başka kimlik doğrulama katmanı ekliyor. Tüm kanıtlar keşif arşivleri, Mallory'nin notları ve 1924 ekipman günlükleriyle çapraz referanslanıyor. Analiz, kalıntıların Mallory'ninkinden daha aşağıda olduğunu gösteriyor. Bu da onun önce düşmüş olabileceğini gösteriyor. Henüz bir kamera bulunamadı. Ancak arama alanı artık önemli ölçüde daraldı. Eğer keşfedilirse, bu film Everest'in resmi tarihini değiştirebilir. Kalıntıların durumu, buzdan ancak yakın zamanda çıktıklarını ima ediyor. İklim değişikliği, ironik bir şekilde Everest'in en ölümcül sırlarının ortaya çıkarılmasına yardımcı olabilir. Mallory ve Irvine'nin bir Kodak West Pocket kamerası taşıdığı biliniyordu. Bu hikayenin kutsal kasesi. Korunmuş film, neredeyse bir asır boyunca dondurulmuş halde tutulursa yine de görüntü verebilir. Birkaç keşif gezisi yalnızca o kamerayı bulmaya odaklandı. Mallory ve Irvine zirveye ulaştıysa büyük ihtimalle fotoğraf kanıtı almışlardır. Kodak kullanılan kamera modelini doğruladı ve hatta dondurulmuş film için restorasyon protokolleri hazırladı. 1999 ekibi Mallory'nin buna sahip olmasını umuyordu. Ancak vücudunda bulunamadı. Çoğu uzman, Irvine düştüğünde buna sahip olduğuna inanıyordu. Bu yüzden vücudu çok kritik. Irvine'nin bir kısmı bulunabildiğine göre yakın bölgede yenilenen arama devam ediyor. National Geographic, 2025'te bir takip görevi için planlarını duyurdu. Dünya bekliyor. Bu gizem gerçekten filmde çözülebilir mi?
Kanıtlar Irvine'nin bulunduğunu ve bir zirve fotoğrafının var olduğunu doğrularsa, dağcılık tarihi sonsuza dek değişecektir. Mallory ve Irvine, 1953'te Hillary ve Norgay değil, Everest'e tırmanan ilk insanlar olacaklardı. Bu, Hillary'nin başarısını azaltmazdı. Ancak rekor kitaplarını yeniden yazardı. 1920'lerin başındaki keşifler şaşırtıcı derecede iddialıydı. İlkel ekipman ve ayrıntılı haritalar yoktu. Mallory ve Irvine'nin potansiyel başarısının tanınması, onların cesaretini ve yenilikçiliğini vurgulayacaktı. Ayrıca erken dönem dağcılığının ne kadar tehlikeli olduğunu da vurgulayacaktı. 1924 keşif gezisi sadece fetihle ilgili değildi. Ulusal gurur ve kişisel fedakarlıkla ilgiliydi. Bu hikaye ayrıca tarihi tırmanış etiğine ve geleneksel ekipmana olan ilgiyi yeniden canlandırabilir. Kitaplar, belgeseller ve müze sergileri şimdiden beklentiyle güncelleniyor. Bulutların arasında kaybolan iki adamın mirası yakında tamamen gerçekleşebilir. Irvine'nin kalıntılarını bulmak birçok kişi için bir kapanış sağlıyor. Özellikle de torunları ve Everest tarihçileri için. Yine de Everest her yıl can almaya devam ediyor ve bize dağın soğuk kayıtsızlığını hatırlatıyor. Dağ sırlarından birini verdi ama hepsini değil. Kameranın, tüm kalıntıların ve olayların gerçek zaman çizelgesinin arayışı hala devam ediyor. Dağcılar Irvine ve Mallory'nin cesaretinden ilham almaya devam ediyor. Hikayeleri artık keşfin geçmişi ve geleceği arasında köprü kuruyor. İnsan hırsı ve keşfi için en büyük bedeli temsil ediyorlar. Her ayrıntıyı asla bilemeyebiliriz. Ancak bu atılım bizi her zamankinden daha yakın hale getirdi. Buz erimeye devam ettikçe daha fazla sır ortaya çıkabilir. Sandy Irvine sonunda eve dönebilir ve gerçek sonunda ortaya çıkabilir. Bu tarihi atılım sizi etkilediyse lütfen beğenin. Bu videoyu paylaşın ve efsanevi gizemlerin ardındaki daha fazla gerçek hikaye için Infinity'ye abone olun. Dağ sırrının bir kısmını fısıldadı. Geri kalanını açıklayacak mı?